Toplumsal cinsiyet eşitliğinin yasalarda ve hayatın her alanında sağlanmasını istiyoruz. Kazanılmış haklarımızı ve mücadeleyle yazdığımız yasaları tehdit eden söylemlere ve girişimlere son verilmesini istiyoruz. Şiddetsiz bir yaşam sürme hakkımız için acil bir eylem planı açıklanmasını ve uygulanmasını istiyoruz. yedi yirmi dört çalışacak, etkin, farklı dillerde hizmet veren özel bir alo şiddet hattı. Her semtte bir kadın dayanışma evi. Her yüz bin nüfusa en az bir sığınak. Her iki yüz bin nüfusa en az bir cinsel şiddet kriz merkezi. Şiddetle ilgili ulusal mücadele ağı. Şiddete uğrayan kadınların ve L G B T artıların bağımsız bir yaşam kurmak için ihtiyaç duyduğu barınma, eğitim, sağlık, istihdam olanaklarının kamusal hizmet olarak sağlanması. Göçmen kadın ve çocuklara yönelik şiddeti önleme ve şiddete karşı korumada ayrımcılığa son verilmesi. altmış iki seksen dört Kadınları Şiddetten Korunma Yasası'nın etkin uygulanmasını istiyoruz. Yasaların eksiksiz uygulanmasını istiyoruz. Tüm şüpheli kadın ve L G B T artı ölümlerin mercek altına alınmasını, ekonomik ve siyasal olarak nüfuzlu kişilerle ilgili cinsel saldırı ve cinayet iddiaları